Özledin mi?
Ha çok. Sen dua et de Hüseyin komiser nöbetçi olmasın bugün.
Senin ben şu ağzını. Uğursuzsun, uğur, uğursuz. Komiserim merhaba.
Merhaba.
Niye getirdiniz bunları? Ne yaptılar?
İhbar edilen müzenin yakınında şüpheli hal ve tavır sergilediler komiserim. İfade almaya getirdim.
Anladım. Benim odaya alın. Ben geliyorum. Oğlum, hani siz bu işleri bırakmıştınız? Hani siz tövbe etmiştiniz? Sizin nefes almanız bile yalan be.
Ee, yok komiserim, bir yanlış anlaşılma var. Yani bizim o olayla bir alakamız yok.
Aynen.
Peki müzenin orada hem de ihbar saatinde ne işiniz vardı?
Geziyorduk. Geziyorduk komiserim biz.
Geziyordunuz. Atletlerle.
Yani.
Ya geziyorduk. Allah belamızı versin ki.
Ki verdi.
Yani biz geziyorduk komiserim. Hem o, orada olay olmuş, bizim haberimiz bile yok. Ne oldu? Ciddi bir şey mi var? Biz anlamadık da yani şeyle Demir'le. Ne oldu orada?
Peki bu havada yarı çıplak ne işiniz vardı orada sizin? Ha?
Ya şimdi biz sabah evden çıktık komiserim. Hava güneşli. Ama gölgede tabii İstanbul'un havası biliyorsunuz serin. Yani orada da...
Uğur, e, bırak ben anlatayım.
Anlat. Dinliyorum.
Ee, komiserim, çok utanıyorum. Aslında biz kızlarla buluşmadan dönüyorduk.
A- aynen, aynen komiserim. Biz manitacılıktan geliyorduk.
Ben anlatırım, tamam Uğur. Ee, şimdi e, tabii ev e, ortamı gittik falan filan böyle bir münakaşa oldu. Ee, olunca da tabii biz e, olmuyorsa bu böyle kapıyı çarptık çıktık. Tabii o, o, o anki halimizle yani çıktık. E şimdi memur arkadaşlar da durdurunca biz utandık, söyleyemedik yani.
Ya nasıl diyeceğim? Manitacılık nasıl?
Ulan eşek kadar adam oldunuz. Evlenin, barklanın artık. Bu durumlara düşmeye utanmıyor musunuz ya?
Utanıyoruz.
Neyse ki müzeden bir şey çalınmamış. Arabanızdan da bir şey çıkmamış. Yani bir durum yok. Hadi gidebilirsiniz evinize artık. Hadi.
Evet.
Ha, bir daha burada sizi görmeyeyim ha.
E, yok e, komiserim, biz bıraktık o işleri.
Aynen. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Heh, şimdi gidelim şeye Korkmaz abi hem arabayı teslim edelim hem de olayı anlatalım.
Ya karakolun önünde hala plan yapıyor. Sen nereye gidiyorsan git, beni pansiyona bırak. Allah Allah. Allah bunu da başka... Oğlum.
Gidelim işte şu Korkmaz abiye. İşin aslını aslarını öğrenelim ya.
Ya ben istemiyorum hiçbir şey ya. Sabahtan beridir aksiyonun içindeyim zaten. Duygudan duyguya geçiyorum. Yok partiye gittim, yok kızım kayboldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.